Evet. Yüsra Nur merhaba, günaydın. Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Misafir kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tamam. Yüsra Nur'a küçücük bir hediyemiz var. Bugün biliyorsunuz karne töreninde Sayın Bakanımız buradaydı. Yüsra Nur'la da tanıştı. Hediye değil. Olur mu tatlım? Hadi buyur lütfen. Gülerek kullan.
Kayalım arkadaşlar.
İnşallah güzel çalışmalara vesile olsun. Bunlar da Ölçme Değerlendirme Merkezimizin hazırladığı kaynaklar. Milli Eğitim Bakanlığımızın biliyorsun ilk defa bu sene bütün ders kitaplarının yanı sıra yardımcı kaynak kitaplar da hazırladı. Çalışmaları beraberinde sağlamış olduğumuz destek kitaplar. Bunlar da beraberinde çocuğumuza sunmuş olacağız. Yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Sayın Bakanımızın, bakanlığımızın, valiliğimizin, herkesin desteği var. Önce sağlık, sonra istedikleri şekilde inşallah eğitimlerine destek. Sonra el sallayalım mı beraber? Ha? Hadi bakalım. Evet.
Hep birlikte bir el sallayalım lütfen.
Moralin güzel olsun inşallah. İçin hep beraber yanında olacağız. Yoksa sen zaten biliyorum çok yoğun çalışacaksın, hazırlanacaksın ama biz de yanında olmak istiyoruz. Olur mu? Tamam güzel.
Arkadaşlar önce
İnşallah.
Hem eğitim hem sağlık açısından çok memnun kaldık. Eğitimimiz hiçbir şekilde aksamadı. Biz buraya 3 hafta oldu geleli. Benim kızım 3 gündür, haftanın 3 günü 4 günü burada eğitim aldı. Bundan dolayı biz bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ona minnettarız. Hediyeleri için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Buradan selamlarımızı iletiyoruz, saygılarımızı iletiyoruz.